Bakın şimdi. Şimdi netim. Şimdi daha netim. Bak şimdi netim. Bak daha netim şimdi. Nasıl oluyor? Bak netim şimdi. Allah Allah, daha netim şimdi. Değil mi? Nasıl oluyor bu? Bunu profesörümüze soralım.
Normal platform ne yapıyor? Görüntüyü yukarıya veriyor, geri alıyor. Madem alacaksın neden verdin? Kendi merkezinde akıştırıyor, tıkıştırıyor, görüntüyü tekrar yukarı veriyor, geri alıyor, sana veriyor. D-Smart ne yapıyor? Yukarıdaki görüntüyü direktman sana veriyor. He, demek ki 9 megabit per second rate'deki görüntüyü sana 3.4 megabit per second rate'de izletiyor.
Hocam, Dışarıdan bir gözle bakıldığında ne kadar itici olduğunuzun farkında mısınız acaba?
Ne yapıyor?
Yani gösterin belgeyi, halk bundan anlar ya.
İşte kendisi.
D-Smart, işte daha kaliteli görüntü kalitesi. D-Smart. Daha yüksek dijital görüntü kalitesi noter tarafından onaylandı.